Evet sevgili takipçilerim, köyümden, köyümün güzelliklerinden hepinize merhabalar. Çiçeklerimden, böceklerimden, kelebeklerimden, canım köyümden, gökyüzünden sizlere merhabalar. Evet. Bahçelere bir gidelim mi? Epeydir bahçelere gitmedim. Kaç gündür üzüntülü günler yaşıyorum biliyorsunuz. Şöyle azıcık dursun. Hemen geliyorum.
Emine Hanım nereye gene?
Baba aşağıya şeyler tıktıydım ya, domatesler falan. Bakayım onlar geliyorum. Çok uzağa gitmeyeceğim. Evet. Gitmeyeceğim denize, üşendim. Belki çok sıcaklanırsam giderim. Evet. İşte. Evet. Köy çok güzel sevgili arkadaşlarım. Bakın. Cennet, cennet vatan. Oh. Oh. Çoktandır video çekmedik. Telefonum yoktu. Çok güzel bir telefon aldım. Çok güzel çekiyormuş. Kamerası güzelmiş yani bu telefonlar. Öyle diyorlar ben. Ben anlamıyorum da öyle bir şeylerden. İşte girdik. Kabandı buralar. Kabandı buralar. Bak kaful oldular. Evet. Evet. 20 gündür gelmedim buraya biliyor musunuz? 20 gündür. Vallahi 20 gündür buraya gelmedim. Allah.
Evet canım takipçilerim, tekrar merhabalar. Çok günlerdir buraya gelmedim. Bir ay oldu belki de. Kesin 20 gün var. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Çok üzüncü günler geçirdim. Gülşen'imizi kaybettik. Ağlamadan konuşacağım, başaracağım artık. Çünkü çok kötü başım ağrıdı. Aha ben köle olsun sana, işte öyle oluyor insan, dönüyorsun hayatına. Bahçeye geldim sevgili takipçilerim. Buraları ablama bırakıp gittik tabi. Hiçbir verim yok, hiçbir güzellik yok. Ablamdaki hep bir şeyler yapay burada geliyor. Hiç başka bir iş yaptığı yok. Bahçelerde uğraşıyor. Canım ablacığım, ha gel de bak, hep ot. Hep. Niye bunlar bağlamadın ha buralara? Hı. Bunları koparın diyorlar. Bu konu hakkında bilgisi olan lütfen bana söylesin, yalvarıyorum. Bunları diyorlar koparın, kırın adın diyorlar. Kırıp attım mı da hep gidiyor domates. Mutsuz oluyorum bu sefer. Domates zarar görüyor zannediyorum. Hiçbir şey de daha olmadı. Ne domatesler yaratıldı, biberler de hiç olmadı. Herkes biber satay. Bizde daha hiç olmadı. Bırak satmayı, kendimiz daha yemedik. Hala bahçemizden. Ha burada bir tane var. Şişman. Göstereyim onu size sevgili arkadaşlarım. Bakın aha. Aha. Görüyor musunuz? Bakın aha. Aha. Ha. Burada da iki tane var. Üç tane var ha burada. Bakın. Aha. Daha bizimkiler bu aşamada. Yukarılarını hiç kırmadık. Kırın diyorlar. İşte öyle. Bakacağız. Yalnız bu. Hı. Burada da bir denecik var. Aha. Hiç güzele benzemiyor. Bu boğuldu. Bunda tabii ki de olmaz. Boğuldu, boğuldu. Ablamın yaptığı işler böyle. Yemin ederim size hiç anlaşamıyoruz bu konuda. Her gün bahçelerdesin de bunlar niye kırmaysın acaba? Nedir abular, nedir? Uuu, boğuldular. Ben çünkü görüyorum ya, videoya atıyorlar ya YouTube'da arkadaşlarım. Ha böyle kazıya bağlamışlar. Bir sürü domates onlarda. Bizimkiler daha boğuldular.
Hayır bırak. Hayır abiciğim, ben istemiyorum. Hı, burada da bir tanecik var güya. Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim. Daha anca biberler çiçek açtı. Ne biber var ne bir şey.
Kız kapalıydı ama sıcaktan duramaydı ki. Nasıl bir sıcaktı ya?
Nere, deniz mi?
Denizde hava da çok sıcaktı.
Evet. Efendim?
O gittik oraya avukatlar ettik domatesleri.
Çok güzel burası ya. O ki gittim. Sen kaç kere geldin ha buraya abla?
Çok kaç defa.
Ne yapaysın ha buraya geliyorsun, ölmüşlerini seviyorsan?
Çok güzel yaparız ya.
He he, çok güzel yapaysın. Tapada ile verimden.
Ha. Bir şey ama. Orada.
Beğenmedim hiç.
Her gün bahçedeymiş güya ablam. Hiç her gün bahçede olmaya benzemiyor. Yengemin biberlerine bak nereye döktüler, bizimkiler de sıfır. Canımız da sağ olsun ama bu dünyada da çok uğraşmaya gerek yok. Bir gün de ölüp gideyiz. Vallahi billahi hiç gerek yok. Ama gönül gene de öyle demiyor işte. Uğraşmak istiyoruz. Yapmak istiyoruz. Ha burada bir tane var, karga burga gitmiş. YouTube'dakiler diyor ki ya bunları kırın. E bunları kırdım mı hep gitti domates. Bilmem ki olacak mı sevgili takipçilerim. Vallahi olmayacak. Diktuğum gibi duruyorlar, hiç verimli almadılar ya. Ne bileyim, güzel yaparız diye çok bilmiyorum ben bu işleri. Abi de yapmayı çok seviyorum ama. Vallahi billahi. Ne bileyim.
Aha bir de bunda var vallahi. Aha. Oh. Ne kadar da güzel var onda. Bunu ablam diktiydi de o tutmadıydılar. Ben haşladıydım beşini ilk diktiklerinden bunlar. Bakın bu çok güzel. Aha. YouTube'dakiler böyle diyor. Ben de uyuyorum onlara. Kırın diyorlar ama bilmem ki. Aha. Buncağızda da var. Bunun da tiplerinden kırılmak lazım. Aha. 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 Bunu da keseyim. Öyle bir yaprak edindi ki güçlü, çok güçlü. İşte bunu da kır diyor. Aa, kırdık. Bunda da var. Bunda da var. Kıymetli takipçilerim bakın. Aha. Hı hı.
Evet. Burada geçireceğim vakit bu kadar. Bakacağız olacak mı? Evet güzel arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bahçelere kavuşmak çok güzel. Toprağa elini değdirmek çok güzel, çok güzel bir mutluluk. Çok seviyorum. Allah'ıma çok şükür. Şimdi öbür bahçeye gideceğim. Bakacağım orada neler var. Oraya da beraber gidelim mi? Ne dersiniz? Olsun, gidelim. Bahçemden, köyümden, tarlamdan, domatesliğimden hepinize selamlar ve sevgiler gönderiyorum. Beni izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler. Selamlar. Hoşça kalın ve dostça kalın. Hoppacık. Evet.